Yaşatıldığı Emirdağ'daki folklor gezintimize devam ediyoruz. Biraz hafızalarımızı yoklayalım. Artık kaybolmuş böyle kaç oyunumuz vardır diye düşünelim. Ve hatırladıklarımızı çocuklarımıza öğretelim. Mümkünse bir tarafa not alalım.
Eşin nerede?
Şurada bu.
E sen de geç karşısına gayrı.
Geç bakalım dayı karşısına.
Şöyle gel, açık vereyim şöyle.
Bu ne? Köz.
Efendim, ismi Köz.
Neyle oynanıyor bu?
12 taş, 4 tane çelik deriz biz. 4 çelikle oynanır.
Ha, ağaç mı o? Çelik dediğin ağaç mı?
Evet, ağaçtan yapılmadır.
Ha, koyundan falan değil.
Ha, 12 tane arkadaşım misal fasulye ise benimki de oğlum ben fasulye olmaz da benzeri bir şeyden oynarız. Bu oynandı, bu atalarımızdan bize miras gibi bir şey yani bu oyun.
Yazın oynuyor musunuz bunu hiç? Oynar mısınız yazın?
Yazın oynamayız. Bu bilhassa arkadaşım buyurduğu gibi sonbahar aylarında, el boşluklarında oynanır.
Kışın.
Odalarda oynanır.
Odalarda sohbet anında efendim. İki arkadaş da oynar, dört arkadaş da oynar. Yerine göre altı kişi de oynar.
Ha, 6 kişi de olabilir.
Üçü bir olur, üçü bir olur.
Yaşa.
Efendim ortada bir beis. Cevizdir, benzeri şeyler.
Arabaşısına da oynadınız mı hiç?
O ara başına da oynarsın.
Hanıma gücün yetti, yaptırabildin mi arabaşıyı? Kaybettin mi hiç?
O kadar biraz kazağımdır, bakma şey olduğuma, gariban olduğuma biraz kazaklık vardır.
<laughs> Belli oluyor, belli oluyor.
Ondan yana sözümüz geçer.
Şuraya döktü.
12'şer adet olmak üzere yerlerine koyuyoruz.
İki tanesi yok.
Biri fasulye, biri nohut.
Ha burada bir tane.
Bu çomaklar böyle atılır. Benim attığımı o da atarsa tekrar biraz daha atar.
Aynısı olursa.
Ha, aynısı olursa.
At bakayım.
Atamazsa el bende olur.
At bakayım sen. Sen yaşlısın ha.
Ben iki yüzü de beyaz attım, arkadaş bir yüzü beyaz attı.
Vur sen vuracaksın.
Evet. Oyun şimdi el bende olmuş oluyor, yani ben oynayacağım.
Ha, sen başlıyorsun.
Ben atamadım.
Atamadım.
Buradaki ben ikili attım.
Hop.
Arkadaş da ikili attı.
O da olmadı.
O da olmadı.
Eyvah.
Şimdi buradaki mühim olan bu yattıdır yani altı, bu şuradan bir tane köz sürdüğün zaman, bunu attığın zaman altı tane delik görürsün buradan. Onları izah ederek yapalım da. Bu şimdi bir tane köz. Yani şuradan şu taşımı oynuyorum.
Ha, oraya gel.
Arkadaşın taşları benim şey.
Yakın geleyim mi yanına? Destek vereyim mi sana?
Desteğe gerek yok, ben desteği kendimden alırım.
Seni tutmuyorum ben de o zaman.
Bir yattı.
Ben de seni tutmuyorum.
Bir yattı. Efendim, bir de ikili.
Hı, iki.
1, 2, 3, 4, 5 yattı. Bire gırı olana.
Hı. Bir iki at.
Yine ikili. Bire ikili.
Ha. Aha buna yattı derler.
Yattın.
Aha.
Yattın yavrulayacaksın.
Kös bir. Aha kös. Bir iki. Köse bir iki.
Evet. Haydi. Bir yattı.
Yattı.
Yatırdım gene vallahi. <laughs> İşin kötü. Bir köz yattı. İşin kötü, elimden kurtulamayacağım herhalde.
Bir üç. Bir üç.
Üç mü? Bir, iki, üçe. Şurayı da doldursam iyiydi ya. Oyna.
Hı. Haydi.
Bir köz.
Haydi. İki köz. Hadi. Üç köz.
Üç köz.
Hadi. Üç köz bir üç.
Bir de üç.
Şu üç köse.
Bir de üç oyna kardeşim.
Efendime söyleyeyim. Bu
İkilice yiyorum. Üçe yiyorum.
üçe de yiyin.
İşte zaten sen kaderini tayin et.
Bir, iki, üç.
İyi maşallah. Bir köz, demek ki közümüz oynamadıydım biliyor musun? Aklım benim. Yattı hiç oynamadın mı? İki köz.
Şu közünü şöyle.
İki köz falan iş yapmaz, üç köz.
Al.
Çek, çek, çek.
Közünü çek.
Elin değmişsin, çek ha. Çek nasıl yiyor? Bir ikili, şu ikilice kardeşim.
Bir, iki. Ha, iki, üç.
Devam et.
Haydi.
Haydi, hay, hayla yürümez bu.
Yürü, yürü.
Eline üvenderayı alıp sürteceksin. İçinden.
Bir, iki.
Bir ikili. Şu ikili.
Ha, aha. Bir köz. Ha.
Beş falan kurtarmaz seni.
Aha yattı bak.
Yat canım.
Aha.
Bir de ikili. Yattı bir ikili. Şöyle.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir ikili şöyle kardeşim.
Tamam sen ha?
Şu bir, iki.
Musa'nın öldürdüm iki taş girenden sonra hocam.
Bir köz.
Öldü, iflah etmem gayrı.
Ne yapıyor?
Çek köşü. Çektin mi? Bir de üç. Şu da üçe.
Senin gibi kongini.
Bitiriliş şekli.
Köşeye bir köse, iki köse, üç köse. Bak kösüne gireyim, kösünü çıkarayım.
İyi canım. Tamam kardeşim. Tamam.
Yok canım ben nereye gireceğim? Bir, iki.
Aman yenilme. Dikkat et.
Az kaldı ha, bitiriyor. Kim yeniliyor kim?
Hadi.
Bitir bitir ölsün artık.
Bir köse.
Ali İhsan yenildi Ali.
Sol. Haydi.
Ben yenileyim zaten.
Şu bir köse bak.
Bitir.
Yenilgiyi affedersin, ayı da kabul etmemiş ya ben kabul edeyim.
Bir, ikiye iki.
Yenildin ama yenildin, bitti. Bu sen bir alkış. Bravo.